Toplantı rezervasyonu yapmayı, potansiyel müşteri toplamayı, programınızı oluşturmayı ve etkinlikten en iyi şekilde nasıl yararlanacağınızı öğrenin. Mail adresinize gelen kullanıcı adı ve şifre ile ICA Connect uygulamasına giriş yapın. Önünüze çıkan yönlendirmelerle hızlıca profilinizi güncelleyin. Profilinizin güncel olması daha fazla ziyaretçiye ulaşmanızı sağlayacaktır. Profilinizi nasıl güncellersiniz? Profil kısmından bilgilerinizi istediğiniz zaman güncelleyebilirsiniz. Networking nasıl yapılır? Firmanızla ilgilenen kişileri Interested in You alanından görebilirsiniz. Katılımcı listesine Meet Our Exhibitors alanından ulaşabilirsiniz. Meet Our Tour Operators alanından görüntüleyip konuşabilir, ayrıca ilgilendiğiniz alıcılara toplantı daveti iletebilirsiniz. Şirket profilinizi nasıl güncellersiniz? My Team alanından ayarlamış olduğunuz toplantılarınızı, potansiyel müşterilerinizi görüntüleyebilir ve firmanızdan yeni ekip üyelerini uygulamaya ekleyebilirsiniz. Fuar esnasında uygulama üzerinden iletişim kurduğunuz kişilerin listesini export alanından indirebilirsiniz. Yaka kartınızı nasıl okutursunuz? Mobil uygulama üzerinden Badge Scanner özelliğini kullanarak ziyaretçilerinizin yaka kartlarındaki karekodları okutabilir, bu sayede standınızı ziyaret eden tüm müşterilerinizin verilerine ulaşabilirsiniz. Uygulama ile ilgili sorularınız için bize connect@icaevents.com.tr adresi üzerinden ulaşabilirsiniz.